Ya bir sürü zorluk çektik. Gidişin zorluk çekiyoruz, gelişin zorluk çekiyoruz. Bak daha yeni geliyoruz. Köyde de zorluklar çekiyoruz, sıkıntılar çekiyoruz. Suyumuz yok. Yerleşim yerimiz meradır, çadır alıyoruz. Kışın çok mağdur oluyoruz. Verim pek az. Hayvanlarımız öldü. Gidiş gelişlerde çok zorluk çekiyoruz. Maliyetler çok yüksek. Bak daha alamadık, daha hiçbir şey alamadık. Saman olmuş 2 lira, arpa olmuş 7,5 lira. Ona göre kesim düşüyor, kuzular düşüyor. Alamıyoruz. İlaç olmuş, çok pahalı olmuş. Alamıyoruz. Çoban bulamıyoruz. Çoban bulsak da randıman alamıyoruz. İlgilenmiyor. Ölüyorlar. Ya bulamıyoruz doğrusu.
Ne kadar çoban maaşları?
Valla 8 lira diyorlar, 10 lira diyorlar. Sigorta istiyorlar. Bizim bütçemiz ne ki sigorta yapalım, 8-10 bin lira verelim. Bir şey kazanamıyoruz ki.
Yaylada 5-5,5 ay kadar kaldık. Yol sıkıntıları yüksek. Hani şu anda gider zaten maliyet kavuşturmuyor her şeye. Arpa, saman, ne bileyim hani hayvancılığın bitimine doğru geliyor. Hani bunun için devletten destek istiyoruz.
Tabii ki yayla dönüşleri çoktan beri başladı. Yani birçok yetiştiricimizin de birkaç tane böyle diyelim yaylamızda son artık şeyler var. Tabii biliyorsunuz kış geliyor artık. Havalar soğudu. Bu anlamda tabii gidişlerde gelişlerde her zaman olduğu gibi yine yollarda, güzergahlarda, bazen ulaşımlarda sıkıntılar olabiliyor. Yine yetiştiricilerimiz biliyorsunuz çok meziyetli bir iş. Çobanlık mesleği, gerçekten küçükbaş yetiştiriciliği çok zor bir meslek. Bu anlamda tabii yetiştiricilerimizin birçok problemi, sıkıntısı oluyor. Biz direkt bunları bazı yerel yöneticilerimizin iletişim halinde oluyoruz, çözmeye çalışıyoruz ama bazen de biliyorsunuz bu tür şeylerde direkt çözemeyebiliyorsunuz. O anlamda tabii yetiştiricilerin genel anlamdaki en büyük sıkıntılarından bir tanesi yaylalardaki yaylaya çıktıktan sonra ve oradaki temel ihtiyaçlarıyla ilgili hayvan ihtiyaçları ve insan ihtiyaçları temel olarak bunlar büyük sıkıntılar. Bunlarla ilgili projelerimiz var tabii. Tarımsal hizmetler olarak yine biliyorsunuz Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzde ortaklaşa projelerimiz var. Yaklaşık bir 5-6 bin yani 5-6 milyonluk bir yatırım yapıldı yaylalarımıza. Oradaki ihtiyaçlar, hayvan ihtiyaçlarıyla, sulaklarla ilgili tuzlak, kölgelikler, yine sondaj çalışmaları, güneş enerjisi panelleri. Ama bunlar yeterli mi? Yeterli değil. Daha fazla desteklememiz lazım. Bu insanların gerçek anlamda yayladaki temel ihtiyaçlarının hepsini gidermemiz lazım. Bunun için de bütün ilgililerde, yetkililerde bu yetiştiricilerimize gerçekten çok zor iş yapıyorlar. Destek olmalarını bekliyoruz. Eğer sosyal güvence yapılmazsa Yani devletimiz, bakanlığımız tarafında bunun bir çalışması yapılmazsa bu işi yapacak insan bulamayacağız yeri geldiği zaman. Çünkü gidişat ona gidiyor. İnsanlar kırsalı terk ediyorlar. Terk etmemesi için de bizim devlet olarak, bakanlık olarak sosyal güvenceye özellikle çobanın annesi, kız kardeşi, hanımı fark etmez. Bir ailede, bir işletmede bir kişiye çobanın sosyal güvencesi yapılırsa, devlet tarafından karşılanırsa hem işsizliğin önüne geçmiş oluruz hem de buradaki çobanlarımızın sosyal güvencesini en azından bir ailede bir kişininkini sağlamış oluruz. Kadınlarımıza pozitif ayrımcılık yapılıp bunun yapılmasını buradan talep ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Tamam abi, oradan bu tarafa doğru hafiften böyle yavaş yavaş gel. Heh. Çok fazla girme o tarafa.